Merhaba arkadaşlar, Minecraft Surivial Mod da kopuyoruz. Devam ediyoruz. Hepimiz 6 tane. Video açmadan önce evi bulamadım. Bir evi bulup başlamak isterim ben her zaman. Bütün bölümleri ama şimdi yatma zamanı, zıbaralım bir biz. İşte gördüğünüz üzere yani yüksekten çok sert düştü diyor. Bu ne demek yani? Benim yüzümden değil de şey. Clipper. Bir dakika. Bir tane tahta kılıç. İleride demir toplamam lazım. Patlayın amına. Sikimde değilsiniz. İnek nerede lan inek? Yine bir ava çıkalım. Da. Onlar inek mi? Değil. Şu inekler de çok uzakta. Kaybolacağım yine. Kaybolmayalım da. Yeter. Ben bu tepenin arkasındaysa gideceğim. Hadi canım ya. Demek ki dümdüz gidecekmişiz. Allah! Aleve bak. Var ya, kova yapmak lazım bu devirde. <laughs> Bu devirde ne ya? Şu an kovam olsaydı oradaki lavları alırdım. Abi niye bu şuradan doluyorsunuz ya?
Yoksunuz işte abi. Abisi. Eve dışında anlamıyor ki. Hile yok şu oyunda da. Eve gidelim direkt. Tek hile olsa vallahi onu kullanabilirdim. Abi ne çok koyun var ya. Minek. Sizi buldum da. Abi o ne? Ana. Ay siktir be ama. Dümdüz geri döneceğiz. Yardırdık mı? Birazcık daha et depolayalım. Dediğim gibi bu videonun sonra yüksek ihtimal Far Cry 3 başlayacağım. Uçamıyor muyuz ya? Burada iki tane kemik var. Bulduğum köpeği. Neyse. Bu bölümü, bu Survival modunun ikinci bölümünü çektikten sonra hemencecik Far Cry 3 Monster Project'ın Ubisoft'un adam gibi yaptığı tek oyun oynayacağız. Ben eskiden şey koyardım böyle oynarken, video çekmeden. İşaret böyle toprak dizerdim ve işte şu aynen şunlardan koyardım, bulurdum, orayı yoluma yerleştirdim. Ama şansıma bunlar olduğu için artık şu tepenin arkasında bizim ev var. Ben oraya ışınlanamam. Bu videonun altında hemen Far Cry çekeceğim. Onun da ardından hemen Steam üzerinden hala Hitman'ı yüklüyorum. Bitmedi daha tabi. 14 GB mı? Ne yani? 14 GB yani boyutum. Ev burada işte. Yavaştan şöyle şöyle yavaş yavaş. Yavaş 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 yavaş. Deri de iyi oldu yani deri, çünkü deriyle ceket falan yapacağım kendime hemen. Hatta şimdi videoyu durdurup baksam nasıl yapılıyordu diye, neyse. Daha bu ikinci bölüm. İlk bölümden craftları yaptım zaten.
İkinci bölümde. Bir tane atacağım artık ağzıma. Ne oluyor lan? Şöyle bir mikrofonu ayarlayayım. Evet, bir giriş yapak. Birazcık et artışı oldu. Şöyle 11 tane etimiz oldu. Derileri bayağı arttırdım. Bu çok iyi oldu bak. Bu bayağı bir oldu. İyi oldu. Fakat biraz odun kessek. Tersten gidelim. Şimdi benim sandığım var, çalışma masam var. Ne kaldı şimdi? Kapım da var. Allah çok şükür kapısız yerden çıkmadık. Odun odun. Odun. Sonra taştan bir şeyler yaparız. Hoppala. Ben evi yavaştan bir oduna doğru döndüreceğim. Bundan yapacağım yani. 3, 3'ü 4 ile çarp 12. 12. Of, hiç hesaplayamam. Matematiğim her zaman kötüydü benim. Bütün derslerim 5 gelirdi bazen. Matematik 3. Abi sen de bir öyle siyah yün alayım ya. Canım çekti. Heh. Şurada biraz daha ağaç kesek. Şuralarda böyle inekler olsa var ya. Çok iyi olacak da. İleride neyse büftek haline getiririm o inekleri ben. Çok daha işimize yarar. 6 kere 4 12. 7 kere 4 28. Şunu kestik mi? Hop. 2 4 8 kere 4 32. Neyse. Karlı havalar. Türkü söylemeye başladım ya. Ha, Survival Mod ikinci partındasınız. Yavaştan bir ev yapımını şöyle ne yapsak? Uçamıyorum ki. Griymiş la. Şu... Bak senin değil. Bakalım 32 çıkacak mı? Çıktı ya la. Gel abisi. Neyse şöyle bir yapalım ya. Boşa gitmesin.
Nerede lan şu? Evi de bir yapalım. İleride yüksek ihtimal şey yapacağım. Kazı çalışmalarım. Şimdi yaratıcılık modu olsa gece gündüz hep aynı. Neyse biz işimize devam edelim. Zıplayamıyoruz ki abisi. Biraz et yiyelim. Öleceğiz gideceğiz. Et dedik. Yerine et yemeyeceğim. Direkt öleceğim. <laughs> Çok kız. Çok değişik bir çocuğum. Abi nereye gömüldünüz siz? Biraz daha odun alayım. Hadi görüşürüz, gece oldu. Bir adam gibi hemen bir engele takılıyorsun. Bugünlük hemen uyuyacağım ben. Uyuyalım şimdi. Hani bir şeyler yapıp video kapatmak istiyorum. Anladınız mı? Bir şeyler yapayım öyle kapatayım videomu. 8 tane daha odun oldu ama çok az bunlar. Bir tane 9 olsun hadi. Bir tek arkası kalmış ya la. Ne kadar artacak? Şurayı da yapabilecek miyim? Evet. Of, hemen odun toplamam lazım. Hemen odun toplamam lazım. Ya da abi senin aklına sokayım.
Ben hemen Far Cry'e mi geçsem diyorum, video çeksem mi diye düşünmeye başladım. Çok sıktı çünkü bayağı sıkıcı bir bölüm oldu bu bölüm. Geçen bölüm tabii ilk bölüm her zaman heyecanlı oluyor abi. Çok tıklanıyor. Bu şimdi 100 kişi izlerse iyi amına koyayım. 100'ün altına düşerse zaten iyi, ikinci bölüm, üçüncü bölüm çekmem. Şimdi yani seriyi ben ne çekeyim? Yemişim Minecraft Far Cry daha çok tutarsa bir de. Uf. Sıçtık. Of abi çok sıkılıyorum şu ağaç keserken. Neyse video artık burada bir sonlandırayım. Daha da sonlandırmak istiyorum. Senden yapmayacağım artık. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıracağım. Yapmadan abi alayım seni bir dakika abisi. Yapmadan önce videoyu sonlandırmadan önce şunları alayım. Kürek nasıl yapılıyor? Du sorusuna cevap bulamadım. Umarım yakında. Bir dakika bulurum. Deneyeceğim. Ya çünkü kürek de önemli yani sonuçta. Şöyle yap. Sen çabuk at. Üf, hadi. Olmuyorsa seni çıkaralım. Seni de çıkaralım hadi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Abi niye bir şey olmuyorsunuz ya? Bari kılıç yapalım. Kılıç bizi korumamız için. Baltamız olsun. Bugünlük benden bu kadar. Eskici Eren Gaming'deydiniz. Gaming tabii ki de ben söylüyorum. Eskici Eren'deydiniz kısacası. Görüşmek üzere. Bay bay.